Günlerdir gündemdeki en önemli konu başlıklarından birisi meclis komisyonu oluşturulması. Ancak az önce haberimizde de geçen ifadelerle meclis komisyonu kurulmadı, süreç bir şekilde yavaş ilerliyor ve sürekli Kürt tarafından adımlar bekleniyormuş gibi görünüyor. Son olarak da silah bırakma konusu sürekli gündemde tutuluyor. Sanki P K K zaten kendini feshetmiş durumda ancak e, görsel olarak da bir silah bırakma töreni isteniyor ısrarla ve bir şekilde siyasi anlamda hiçbir e, adım atılmıyor ve süreç yürütülmüyor. E, sen bu konuya ilişkin neler söylersin, hem meclis komisyonu hem de bu sürecin sadece silaha bırakılması, silah bırakılmaya endekslenmesi konusunda?
Evet, yani bir kere e, bu pratiklerin e, e, şeyini buradan anlıyoruz. Yani iktidar devlet kanadının bu süreci tanımlama biçiminden e, başlayan bir yanlışlık, bir eksiklik, bir hata ve onun bir devamı şeklinde e, oluşan pratikleri görüyoruz. Yani yirmi yedi Şubat'ta Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan bu sürecin adını Barış ve Demokratik Toplum, yani o çağrı yaparken aslında sürecin adını da belirlemiş oldu. Yani bizim bugün Türkiye'de e, Kürt sorunun demokratik çözümü bağlamında tartıştığımız mesele bir e, kalıcı onurlu bir barışın sağlanması ve bununla birlikte Kürt sorununun demokratik bir zeminde siya, demokratik bir e, siyasi çözümünün sağlanması. Aslında bu süreç böyle bir süreç ama karşı tarafa baktığımızda iktidar cenahı, devlet, işte kendi medyası e, sürecin adını kendi cephesinden terörsüz Türkiye sorunu olarak koydu ve hala şu aşamaya kadar çok önemli gelişmelerin, adımla, adımların Kürt Özgürlük Hareketi tarafından atılmasına rağmen bu noktada bir e, söylemde bir değişikliğin olmadı. Bir kere yanlış buradan başladı. Şimdi gelinen aşamada siz de şimdi bahsettiğiniz çok önemli gelişmeler var. E, yakın bir zamanda işte e, Avrupa'nın çok farklı ülkelerinden otuz dokuz isim çıkıp geldi Türkiye'ye. Hem yakından süreci takip etmek hem Sayın Abdullah Öcalan'la birebir görüşmek için e, bu Türkiye'ye geldiler. Bu ne demektir? Sadece Türkiye'nin bir gündemi değil bu. Ya da Orta Doğu'daki bir mesele, yani onun gündemi değil. Dünyanın gündemine oluşmuş, gündeminde yer almış. Deyim yerindeyse gün, dünyanın gözünün kulağının e, olduğu, yakından takip ettiği bir süreci yaşıyoruz. Şimdi böylesi bir süreçte e, iktidar ve devlet tarafından hala somut adımların, güven verici adımların, tatmin edici, kamuoyunu da tatmin edici adımların atılmaması e, sorun olarak görülüyor. Sorundur da. Bugün bir mecliste e, komisyonun kurulmasının önündeki engel nedir? Bunu sordu, sor, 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 soruyoruz yani bir gazeteci olarak, toplum olarak, kamuoyu olarak, bu süreci destekleyenler olarak soruyoruz. Önündeki engel nedir?
Parlamentoda temsili bulunan, temsili bulunmayan bütün partilerin üzerinde mutabık kaldığı, toplumun e, rıza gösterdiği, bu hiç kimse bu sürecin karşısında değil. Sokağa gidip mikrofon uzattığımızda evet ya barış olsun artık ne olursa olsun. Yani bu sorunun artık barışçıl bir temelde çözülmesi noktasında bir zemin var, toplumsal bir zemin var, e, siyasi bir zemin var. E, tüm e, e, konjonktürel gelişmelere baktığımızda buna uygun bir zemin var. Kendini dayatan bazı gelişmeler var. Şimdi A K P'nin, devletin, iktidarın bu komisyonu kurmasının önündeki engel ne? Yakın bir zamanda meclisin tatile girme yönünde tartışmalar var. Şimdi Gelecek Partisi'ne bakıyorsunuz, Saadet Partisi'ne bakıyorsunuz, C H P'ye bakıyorsunuz, DEM Parti zaten en başından beri bunu söylüyor. Bütün partiler meclis tatile girmeden bu komisyonu kursun taleplerini, kursun çağrısını, bu komisyon kurulsun, e, biz bu e, sorunu e, meclis zeminine getirelim, bütün partiler olarak meclis zemininde şeffaf bir şekilde, kamuoyuna açık bir şekilde tartışalım, çözelim, çalışalım diyorlar aslında. Yani bu, bu sorunu çözmek için çalışalım çağrısıdır bu ama karşı tarafa baktığımızda çok ağır aksak işleyen bir süreç var. Yani çağrıdan hemen sonra e, P K K ateşkes ilan etti. Sonrasında kongresini topladı. Şimdi önümüzdeki haftalarda bazı bu kongre kararları, kongrede aldığı kararlar doğrultusunda kimi gelişmelerin yaşandığı zaten İktidar kanadı da açıkladı, DEM Parti'de açıkladı kimi e, detayları ve e, öngörebiliyoruz da. Şimdi bu aşamaya gelmiş hem Türkiye'nin Kürt sorunu e, bağlamında bugüne kadar e, benzer süreçlerde işte iki bin on üç iki bin on beş böyle bir süreçti. Benzer süreçlerin de yaşandığını düşünürsek bu aşamaya ilk defa gelindi. Şimdi P K K'nin, Kürt hareketinin e, bu adımları atarak şu mesajını okuyabiliyoruz, görebiliyoruz. E, Kürt hareketi çözümde ısrarcı. E, demokratik siyaset e, zemininde e, bu mücadeleyi yürütme konusunda ısrarcı. E, bu barış, yani onurlu kalıcı bir barışın ol-, olması konusunda ısrarcı. E, bu adımların da bu ısrar, bu istem, bu arzu üzerinden atıldığını biliyoruz. Ama bu yeterli değil. E, toplumun çok ciddi bir beklentisi var. E, bu konuda çok ciddi bir kamuoyu oluşmuş, bir dünya kamuoyu oluşmuş. E, ve bu anlamda somut, pratik adımların atılması kaçınılmazdır, elzemdir. Bu süreç aksatılamaz, bu süreç daha böyle ağır aksak götüre, götürülemez. Gerçek anlamda bir çözüm iradesi varsa, gerçek anlamda evet biz bu sorunu çözelim, tartışalım, e, bir yol bulalım, bir yol açalım, Türkiye'nin demokratikleşmesinin önünü açalım, Türkiye'nin ekonomisini düzeltelim, e, Kürtlerle kalıcı bir barışı sağlayalım, Kürt sorunu üzerinden e, gelişecek bu anlamdaki bir, bir gelişmenin E, Orta Doğu'daki etkilerini olumlu anlamda hep beraber yaşayalım, demokratikleşmenin adımını atalım diye bir irade varsa zaten gelinen aşamada e, bu çağrılar yapılmadan bile sürecin gereğidir. Şimdi silah bırakılacaksa bu demokratik silah bırakan e, bırakanlar e, bu demokratik siyaseti nasıl geliştirecek, nasıl yapacak? Silah bırakılmışsa bunun hukuki, politik, anayasal bütün e, güvenceleri, yasal güvencesi, hukuku zemini nasıl oluşturulacak? Şimdi gerçek anlamda bir irade varsa bunun hukuksal zeminini oluşturmak zorunda. Bunun e, yasal güvencelerini oluşturmak zorunda. Şimdi e, baktığımızda böyle bir adım gelinmeyince e, doğal olarak soruyoruz. Nasıl olacak? Yani hani adımlar atılıyor, güzel, evet. Kürt hareketi tarafından çok ciddi adımlar atılıyor. Çok ilgiyle takip ediliyor, çok heyecanla takip ediliyor. Bu sürecin yarattığı bir heyecan var, bir duygu var, bir umut var. Ama karşı taraftan somut, tatmin edici, güvence veren adımlar atılmayınca da e, bir karamsarlık da ister istemez atılabilir, e, şey, gelişebiliyor. Çünkü bir taraftan da muhalefete dönük saldırılar da var. Yani iklimi yumuşatan, iklimin havasını biraz daha demokratikleştiren bir süreç yok. Evet, demok- demok- demokrasi olmadan barış olsun e, diyen bir iktidar anlayışı var ve o yüzden aslında e, meseleyi silah indirgeme meselesine özellikle indir, indirgiyor. Yani bir şeyi hatırlatmak isterim. E, çok uzun süreli bir çatışma süreci yaşandı. Gelinen aşamada Türkiye'nin içine düştüğü kriz, ekonomik, toplumsal, siyasal, dış politikadaki krizlerin kendisi aslında bu sorunun zaten böyle götürülemeyeceğini ortaya koymuştur. Bundan sonra da götürülemez. Bu noktada bir ısrar olursa gerçekten çok daha kötü bir senaryo Türkiye'yi tam da bu başlıklar altında bekliyordur. Bunun farkında zaten. Ama şimdi e, bu aşamaya gelmiş bir süreç açısından e, doğal olarak soru, sorulan soru şudur. Neyi bekliyorsunuz? Daha ne olacak? Bese Hozat, K C K yöneticisi Bese Hozat demişti, daha ne olsun? Yani silah bırakmanın ötesinde daha ne olabilir? E, doğal olarak toplum olarak, gazeteciler olarak bunu soruyoruz. Şimdi mesela e, bir umut hakkı meselesi var. E, Bakanlar Komitesi geçmiş dönemlerde de kendi e, gündemini almıştı ama dikkat ederseniz e, işte Eylül ayında süre verip üç yıl sonra kendi toplantı gündemini alıyordu. Şimdi Eylül ayında umut hakkını kendi gündemine alacak ve görüşecek ve Türkiye bu noktada bir adım atmazsa bir ara karar taslağını oluşturacak. Şimdi umut hakkı zaten evrensel, yasal, insani bir haktır. Şimdi bu aşamada bunun uygulanmasının önündeki engel nedir? Bu en güçlü hukuksal zemindir yani.
Evet Diren, şimdi bununla bağlantılı bir şey sormak istiyorum. Ee, şimdi Önder Apo'nun bu özellikle bu süreçte tutulduğu koşullar da çok çok önemli. E, maalesef hala özgürce avukatlarıyla ya da e, görüşme hakkını kullanabiliyor e, diyebilecek durumda değiliz maalesef. E, gerek halka gerek P K K'ye vermek istediği mesajları da hala özgürce rahat bir şekilde ulaştıramıyor maalesef. E, Önder Apo'nun içerisinde tutulduğu koşullar bu süreci sence nasıl etkiliyor? Kısaca değerlendirmeni rica edeceğim.
Tabii bu çok önemli bir durum. Özgür çalışır koşullarının, özgür yaşar koşullarının oluşturulması gerekiyor. Yani bu sürecin bir kere hem başarıya evrilmesi hem daha sağlıklı ilerlemesi için e, Sayın Öcalan'ın gazetecilerle, siyasetçilerle, sivil toplum örgütleriyle, kendi örgütüyle, kadınlarla, kime ne e, fikrini, kimlere, hangi kesimlere iletmek istiyorsa sadece onun tarafından değil. Bugün Abdullah Öcalan'la görüşmek isteyen gazeteciler var. Bugün Abdullah Öcalan'la görüşmek için Avrupa'nın birçok ülkelerin, ülkesinden gelen insanlar var. E, Türkiye'deki siyasetçiler var. E, şimdi bu süreç süreci hala anlamaya çalışan, bununla ilgili e, sorularını sormak isteyen, fikirlerini, önerilerini sunmak isteyen, örneğin mesela gazeteciler kendi sorularını sormak istiyor. Toplum bu süreci daha doğru yerden anlamak istiyor. Belki bu sürece katkısı olacak bir yerden çözüme dair önerilerini sunacak, bir tartışma yürütmek isteyecek. Karşı taraf grup toplantılarında, kendi medyasının önünde, sosyal medyada, yani bütün iletişim imkanlarını kullanarak süreçle ilgili açıklamalarını yapıp dünya kamuoyuna, Türkiye kamuoyuna rahat bir şekilde duyurabilirken karşı tarafın bu imkan ve olanaklarının olmadığını görüyoruz. Koşullar bir kere eşit değil. Bir eşitsizlik var burada. Bir kere bu eşitliğin sağlanması lazım. Dünyada da bu, bu süreçlerin örneklerinde bunun sağlandığını biliyoruz. Bu zor bir şey değil. E, çok e, olabilecek bir şeyden bahsediyoruz. Ama aynı zamanda zaten bu sürecin toplumsallaşması meselesi dediğimiz bir mesele var. Yani bu süreci, yani şu var bir kere, Kürt halkı Abdullah Öcalan'ın İmralı'ya e, İmralı'da tutulmaya başlandığı andan itibaren e, Abdullah Öcalan'ı görmek istiyor.
Evet.
Kendi içinde görmek istiyor. Onun fiziki özgürlüğünü talep ediyor. Bir Kürt barışı sağlanacaksa, bunun demokratik bir çözümü olacaksa e, toplumun bu beklentisine karşılanması gerekiyor.
Evet.
Yani bir işin o boyutu var, süreç boyutuyla şey var. Bir de toplum e, Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğünün sağlanması için Türkiye'de, Kürdistan'da, dünya kamuoyuna, dünyada eylemler, etkinlikler yapıyor. E, bir kere de bu yönlü bir eşitliğin sağlanması gerekiyor. Yani bu noktada bu çok önemli bir şey. Sürecin daha sağlıklı, daha hızlı ilerlemesi açısından e, bence sürecin olmazsa olmazlarından biridir. Bu yönlü e, gerçekten biraz daha e, adımlar atılmasını sağlaya, e, sağlamaya dönük e, ciddi e, adımların atılması gerekiyor.
Evet. Evet.